Nasıl kardeşim?
Her şey yolunda, geçmiş olsun.
Ne zaman uyanır peki?
Hastaya göre değişir ama biz sabaha karşı ilacı kestik. Buyurun geçebilirsiniz.
Teşekkür.
Abi,
Duygu, çok korkuttun.
özür dilerim.
Dileme. Sen uyandın ya, geçti.
Günaydın.
Pelin, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Uyuyan prensesimiz uyandı sonunda.
Geçmiş olsun. İyi misin? Ağrın falan var mı? Ha, bu arada Pelin ben.
Memnun oldum. Duygu bende. İyiyim ya, ağrım falan yok.
Sana simit aldım. Sever misin? Doktor izin verir herhalde yemesine, değil mi?
Vallahi izin vermese de yerim herhalde. Özlemişim İstanbul simidini.
Sağ ol canım.
Hem güzel hem düşünceli. Vallahi turnayı gözünden vurmuşsun abicim.
İşte sana bahsettiğim kardeşim. Biraz patavatsız olduğunu söylemiştim değil mi? Neyse ben daha fazla utandırılmadan dışarı çıksam iyi olacak. Size ben çay alayım. Simit de iyi gider.
Daha iyi şartlarda tanışmak isterdim. Kusura bakma.
Olsun. Çıkınca baştan alırız.
Yok canım. Böyle devam edelim. Kız kıza muhabbet falan.
Hazır abim yokken sorayım. Hani beni şu hastaneye getiren çocuk.
Ha evet, sana ilk müdahaleyi o yapmış. Yani onun orada olması senin için çok büyük şans.
Kahramanım benim ya. Nasıl? Çok yakışıklı değil mi? Tam beyaz atlı prens.
Bilmiyorum ki. Yani görmedim, biz geldiğimizde çıkmıştı.
Görsen hatırlardın ama. Çok yakışıklı. Değişik bir tip yani. Cool. Asi. Bir insana sakal bu kadar mı yakışır ya? Bir daha karşılaşacağız. Eminim. Biliyor musun? Ben tesadüflere inanırım. Hayatta hiçbir karşılaşma boşuna değil.
Ha. Bunlar onun olabilir mi?
Evet. Onun. Ama bana hatıra mı bırakmış bunları?
Çaylar geldi.
Aramızda. Tamam.
Ama sana yok, doktor izin vermedi.
Olsun. Teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Ya böyle de hiç içime sinmedi. İnan ki biraz daha kalabilirdim. Vaktim vardı yani.
Biliyorum da sen de perişan oldun artık. Gördün, durumu da gayet iyi.
Peki o zaman.
Duygu Hanım için istediğiniz kıyafetleri getirdim Barış Bey.
Tamam Mehmet, sen yukarı götür, ben de geliyorum birazdan.
Her şeyi düşünüyorsun değil mi?
Ne yaparsın? Kıymetli mi o benim? Sevdin mi Duygu'yu?
Çok, çok tatlı, neşeli, enerjik.
Deli. Neyse. Biraz daha toplasın kendini, bol bol vakit geçiririz birlikte.
Olur. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Senin adına çok mutluyum biliyorsun değil mi abicim? Çok sevdim Pelin'i. Biliyorsun anlarım ben. Ya kanım kaynar ya da...
İçindeki cadı uyanır. Bilmez miyim hiç?
Vallahi bu sefer bu iş tamam. Nikah masasına kadar yolu var. Olsun da zaten.
Bak sakın Pelin'e falan söyleyeyim deme ha. Korkutma kızı.
Ya tamam, dobra izlediysek o kadar da değil. Biz de bu işin raconunu biliyoruz herhalde.
Beni bırak da sen söyle. Sende ne var ne yok?
Yok.
Olsa söyleyeceksin sanki de.
Neden acaba? Söyleyince neler olduğunu biliyoruz ikimiz de.
Orası öyle. Kimse benim kardeşimin kalbini kıramaz. Ölsem de izin vermem buna.
Tamam abi tamam. Hadi gidelim. Bir kahvaltı falan yapalım. Çok acıktım.
Hadi yürü.
Deli fişeğim, sen dur ben öleyim. Niyetini göster bana, ucundan koşarak geleyim. Ah koyu kalplim, inadımdan öpeyim. Ha dediğin yerde han kurarım, daha ne diyeyim.